Demansı anlamak, altın yıllarımız için bir tehdit. Demans korkutucu bir kelime. Bize anılarımızı, bağımsızlığımızı ve hatta kendimizi kaybetmeyi düşündürüyor. Ama bilgi güçtür. Bu genellikle yanlış anlaşılan duruma ışık tutalım. Demans tek bir hastalık değildir. Hafızayı, düşünmeyi ve sosyal becerileri etkileyen bir grup semptom için kullanılan genel bir terimdir. Bu semptomlar günlük yaşamı etkileyecek kadar şiddetlidir. Tanıdık yüzleri unuttuğunuzu veya doğru kelimeleri bulmakta zorlandığınızı hayal edin. Bunlar demansın bazı yaygın belirtileridir. Esas olarak beyin hücrelerindeki hasardan kaynaklanır. Demansı tamamen önlemenin garantili bir yolu olmasa da, araştırmalar yaşam tarzı seçimlerinin riski azaltmada önemli bir rol oynadığını gösteriyor. Elimizdeki bu güçlü araçları keşfedelim. Yaşam tarzı seçimlerimiz, sağlığımızın dokusunu ören iplikler gibidir. Büyük veya küçük her seçim, büyük resme katkıda bulunur. Demans söz konusu olduğunda, bu her zamankinden daha doğru. İyi haber şu, bu seçimler üzerinde önemli bir kontrole sahibiz. Günlük rutininizi beyin güçlendirici kararlar alma fırsatı olarak düşünün. Ne yediğimiz, ne kadar hareket ettiğimiz, zihnimizi nasıl zorladığımız ve başkalarıyla nasıl bağlantı kurduğumuz. Tüm bu faktörler beyin sağlığımızı etkiliyor. Yaşama bütünsel bir yaklaşım benimsemekle ilgili. Bu, bir gecede büyük değişiklikler yapmakla ilgili değil, hayatıma büyük bir fark yaratabilecek küçük, sürdürülebilir alışkanlıklar katmakla ilgili. Ne yersen osun. Bu eski atasözü, beyin sağlığı söz konusu olduğunda özellikle doğrudur. Beynimiz diğer tüm organlar gibi en iyi şekilde çalışması için doğru yakıta ihtiyaç duyar. Meyveler, sebzeler, kepekli tahıllar, yağsız protein ve sağlıklı yağlar açısından zengin. Akdeniz tarzı bir diyet, daha düşük bilişsel gerileme riskiyle ilişkilendirilmiştir. Bu yiyecekler, beyin hücrelerimizi hasardan koruyan antioksidanlar ve temel besinlerle doludur. Renkli meyve ve sebzeleri beyin güçlendirici süper kahramanlar olarak düşünün. Yapraklı yeşillikler, meyveler ve kuru yemişler mükemmel seçeneklerdir. Beyin hücrelerine zarar veren iltihaplanma ve oksidatif strese katkıda bulunabilecekleri için işlenmiş gıdaları, şekerli içecekleri ve sağlıksız yağları sınırlayın. Unutmayın, her öğün beyninizi beslemek ve demansa karşı daha güçlü bir savunma oluşturmak için bir fırsattır.
Sağlıklı beslenme alışkanlıkları sadece fiziksel sağlığınızı değil, aynı zamanda zihinsel sağlığınızı da korur. Beyin sağlığınızı korumak için her gün çeşitli renkli meyve ve sebzeler tüketmeye özen gösterin. Bu yiyecekler, beyin fonksiyonlarını destekleyen vitaminler, mineraller ve antioksidanlar açısından zengindir. Ayrıca yapraklı yeşillikler, meyveler ve kuruyemişler gibi beyin dostu yiyecekleri diyetinize dahil etmek, bilişsel sağlığınızı korumanıza yardımcı olabilir. İşlenmiş gıdalar, şekerli içecekler ve sağlıksız yağlar, beyin hücrelerine zarar veren iltihaplanma ve oksidatif strese katkıda bulunabilir. Bu nedenle bu tür yiyecekleri sınırlamak önemlidir. Unutmayın, her öğün beyninizi beslemek ve demansa karşı daha güçlü bir savunma oluşturmak için bir fırsattır. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları sadece fiziksel sağlığınızı değil, aynı zamanda zihinsel sağlığınızı da korur. Fiziksel egzersiz sadece kas yapmak ve kilo vermekle ilgili değildir. Beynimiz için güçlü bir toniktir. Bahçe işleri harika seçeneklerdir. Keyif aldığınız aktiviteler bulun ve bunları rutininizin bir parçası haline getirin. Gün boyunca kısa süreli aktiviteler bile önemlidir. Unutmayın, hareketli bir vücut daha sağlıklı, daha keskin bir zihin demektir. 5. Bölüm, Beyin Oyunları, Zihninizi keskin tutmak. Tıpkı vücudumuzun düzenli egzersize ihtiyacı olduğu gibi, beynimiz de zihinsel uyarımdan yararlanır. Şöyle düşünün, kullanmazsanız kaybedersiniz. Beyninizi aktif tutmak, yaşlandıkça bilişsel yeteneklerinizi korumanın anahtarıdır. Zihinsel olarak uyarıcı aktivitelere katılmak, beyin bağlantılarını güçlendirmeye ve bilişsel rezerv oluşturmaya yardımcı olur. Bu aktiviteler, beyninizin farklı bölgelerini çalıştırarak daha güçlü ve esnek hale getirir. Bu rezerv bir tampon görevi görür ve yaşa bağlı değişikliklere rağmen beynimizin daha uzun süre daha iyi çalışmasına yardımcı olur. Kendinize bulmacalar, kelime oyunları, sudoku gibi zorluklar koyarak beyninizi sürekli çalıştırabilirsiniz. Kelime oyunları, sudoku ve diğer zeka oyunları beyninizi meşgul tutmanın harika yollarıdır. Veya beyin eğitimi uygulamalarıyla meydan okuyun. Yeni bir dil öğrenin, bir müzik aleti çalın. Bu tür aktiviteler beyninizin yeni bağlantılar kurmasına yardımcı olur. Veya yeni bir hobi deneyin. Resim yapmayı, örgü örmeyi veya başka bir yaratıcı aktiviteyi deneyebilirsiniz. Önemli olan zihninizi meşgul ve aktif tutmaktır. Unutmayın, çeşitlilik önemlidir. Farklı aktivitelerle beyninizi sürekli olarak yeni şeyler öğrenmeye zorlayın. Beyninizi farklı şekillerde ne kadar çok zorlarsanız, bilişsel faydaları o kadar çok elde edersiniz. Bu, yaşam boyu zihinsel sağlığınızı korumanın en etkili yollarından biridir.
6. Bölüm: Bağlantının gücü. Demansa karşı bir kalkan olarak sosyalleşme. İnsanlar doğası gereği sosyal yaratıklardır. Sosyal etkileşimler hayatımızın her aşamasında önemli bir rol oynar. Bağlantı, etkileşim ve aidiyet duygusuyla gelişirler. Bu bağlantılar sadece duygusal sağlığımızı değil, aynı zamanda fiziksel ve zihinsel sağlığımızı da destekler. Sosyal etkileşimin beyin sağlığımızı korumada hayati bir rol oynadığını biliyor muydunuz? Araştırmalar, sosyal olarak aktif kalmanın demans riskini azaltabileceğini gösteriyor. Sosyal olarak aktif kalmak stresi azaltmaya, ruh halini iyileştirmeye ve bilişsel işlevi artırmaya yardımcı olur. Bu aktiviteler beynimizin sağlıklı kalmasına katkıda bulunur. Sosyal etkileşimi beyniniz için bir egzersiz olarak düşünün. Bu önemli sinir yollarını güçlendirin. Bir kulübe katılın, topluluğunuzda gönüllü olun, yeni insanlarla tanışın veya sadece arkadaşlarınız ve ailenizle düzenli olarak bağlantı kurmaya çalışın. Komşunuzla sohbet etmek, eski bir arkadaşla kahve içmek veya sevdiğiniz birini aramak gibi küçük etkileşimler bile fark yaratabilir. Bu küçük adımlar büyük faydalar sağlayabilir. Unutmayın, bağlantıda kalmak sadece yalnızlıkla mücadele etmekle ilgili değildir. Beynimizi beslemek ve bilişsel gerilemeye karşı korumakla ilgilidir. Sosyal bağlarınızı güçlendirin ve sağlıklı bir zihin için adım atın. 7. Bölüm: Asla öğrenmeyi bırakmayın. Sağlıklı bir beyin için yaşam boyu öğrenme. Öğrenme okuldan mezun olduktan sonra bitmemelidir. Aslında yaşamımız boyunca öğrenmeye devam etmek, beynimiz için yapabileceğimiz en iyi şeylerden biridir. Yaşam boyu öğrenmeye katılmak, yeni sinir bağlantıları oluşturmaya ve bilişsel rezervimizi güçlendirmeye yardımcı olur. Zihinsel bir kas inşa etmek gibidir. Ne kadar çok kullanırsanız o kadar güçlenir. Bir kursa katılın, bir atölyeye katılın, kitap okuyun veya çevrimiçi öğrenme platformlarını keşfedin. Olanaklar sınırsız. Sizi ilgilendiren ve yeni şekillerde düşünmeniz için size meydan okuyan konular seçin. Unutmayın, yeni bir şey öğrenmek için asla çok geç değildir. Merakı kucaklayın, öğrenmeyi kucaklayın ve beyninizin gelişmesini izleyin. 8. Bölüm: Hepsini bir araya getirmek, demans önleme için eylem planınız. Çok yol kat ettik ancak sonuç açık, yaşam tarzı seçimlerine bütünsel bir yaklaşım, demans riskinizi önemli ölçüde azaltabilir. Büyük bir etkiye yol açan küçük sürdürülebilir değişiklikler yapmakla ilgili.
Diyetinize daha fazla beyin sağlığına uygun yiyecekler ekleyerek başlayın. Keyif aldığınız düzenli egzersizlerle harekete geçin. Zihninizi beyin oyunları ve yaşam boyu öğrenmeyle zorlayın. Ve en önemlisi, sosyal olarak bağlantıda kalın. Unutmayın, beyninize bakmaya başlamak için asla çok erken veya çok geç değildir. Bu sağlıklı alışkanlıkları benimseyerek sadece demans riskinizi azaltmakla kalmıyorsunuz. Kendiniz için daha parlak, daha keskin bir geleceğe yatırım yapıyorsunuz. 9. Bölüm, Umutlu bir gelecek, beyninizin en iyi savunması sizsiniz. Demans karmaşık bir durumdur ve hala bilmediğimiz çok şey var. Ancak bir şey açık, buna karşı güçsüz değiliz. Risk faktörlerini anlayarak ve beyin sağlığına uygun bir yaşam tarzını benimseyerek bu zayıflatıcı hastalığa yakalanma şansımızı önemli ölçüde azaltabiliriz. Unutmayın, bilgi güçtür ve eylem anahtardır. Bugün beyin sağlığınızın sorumluluğunu üstlenin ve umut, canlılık ve bilişsel sağlık dolu bir geleceği kucaklayın. Beyniniz size bunun için teşekkür edecek.